Şimdi arkadaşlar, bizim Employee sınıfını oluşturmamız gerekecek. Daha sonrasında farklı bir sınıf oluşturacağız. Birkaç sınıf üzerinden işlemlerimizi devam edeceğiz. Controller'lar oluşturacağız. Controller içerisinde yazmamız gereken işlemlerimizi yapacağız. Uygulamamızı test edip Chain of Responsibility üzerinde projemizi sona erdireceğiz. Şimdi arkadaşlar, benim bir model oluşturmam gerekecek. Models klasörüne geliyorum. Sağ tıklıyorum. Yeni bir class ekliyorum. Class'ımın adı Customer Process View Model. Buraya bunu oluşturdum. Entity'mden örnek alacak arkadaşlar. Data Access'e giriyorum. Şunların tamamını kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Bu arada bir sanal sınıf gibi olacak arkadaşlar. View modelimi o şekilde kullanıyor olacağım. Bunu kapatıyorum. Şimdi bir klasör daha oluşturayım. Bu klasör direkt design pattern'ımı tutsun. Chain of Responsibility. Bu şekilde sadece klasörün ismini tanımlamış olayım. Bazı sınıflarım var İçerisinde tanımlanması gereken. Teorik olarak arkadaşlar şöyle olacak. Bizim yazmış olduğumuz en başta bir approver olacak. Onaylayıcı. Burada işlem tamamlanana kadar ya da null dönene kadar, istediğimiz tutarı alana kadar bu süreç ilerleyecek arkadaşlar. Klasörümün içerisine geldim. Yeni bir class oluşturuyorum. Employee adında bir class tanımlıyorum. Öncelikle bir abstract olması gerekiyor. Burası çok önemli. Chain of Responsibility'yi Chain of Responsibility yapan başlıklardan bir tanesi abstract class'larla çalışıyor olması.
Bunların size bir sorusunu sorayım. Çok basit bir soru. Her yerde bu soruyu alırsınız. Abstract class ile interface arasında ne fark var? Bunu yorumlarda görmek isterim açıkçası. Devam edelim. Şimdi benim değişken tanımlamam gerekecek buraya. Protected, kendi bulunduğu sınıfta ve bu sınıftan miras alan sınıflardan erişmemizi sağlıyor. Protected olduktan sonra bir yerden bir örnek alması gerekecek. Nereden örneği alabilirsin? Nereden aldırabiliriz bu örneği? Şimdi dur bakalım. Aslında employee sınıfından alabilir. Next approver, sonraki onaylayıcı olarak bu file'ı alsın. Çalışan türünde sonraki onaylayıcı. Veznedar, şube müdür yardımcısı, şube müdürü, bölge müdürü, bunların hepsi çalışan olduğu için employee sınıfından next approver'ı alabiliriz. Alta iniyorum. Benim bir tane metot tanımlamam gerekecek. Public void, ismi set next approver. Yani sonraki ayarlayıcıyı ayarla, geçir. Parantez içerisine employee türünde bir supervisor isminde bir değişken, alta iniyorum. Atama yapacağız. This nokta next approver eşittir supervisor. Yani benim sıradaki denetleyicim, sıradaki onaylayıcım diğer çalışandan gelen değerle olacak. Şöyle. Yani bizler burada supervisor aslında ilgili kurumda bir çalışan. Şunu da küçülteyim arkadaşlar. Şimdi diğer adımları kurduğumuzda bunu görüyor olacaksınız arkadaşlar. Hemen altına iniyorum. Public abstract void process request, işlem isteği. Bu da bizim modelimizden bir parametre alacak. Customer process by modelden Bunu buraya ekledim. Bir view model, bir request alsın. Bir istek alacak. Evet. Bunun karşılığında göstereceğim arkadaşlar. Employee sınıfını da oluşturduk. Diğer videoda devam edelim arkadaşlar.